Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Oyun Serüveni. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Bear Alpha oynayacağız. Bear Alpha bir korku oyunu fakat o kadar da korkunç değil arkadaşlar. Şimdi ben size oyunu anlatayım. Oyunda bir var, 6-7 tane de Survivor var. Yani hayatta kalmaya çalışan kişiler var. Amacımız ya birden 5-6 dakika saklanmak ya da puzzle'ları tamamlamak. Yok, sadece puzzle'ları tamamlamak. Bear'ın görevi puzzle'ları tamamlamalarına engel olup öldürmek 7 Survivor'da. Arkadaşlar bir de ben bekleme odasındayım çünkü daha yeni girdim. Bu parkur bekleme odasında. O sarı şeyi aldığımızda arkadaşlar altın veriyor. Altın da bize çok gerekli bir şey. Mesela shop'a girdiğinizde skin alabiliyorsunuz. Bir şeyler alabiliyorsunuz. Öldürme efekti de alabiliyorsunuz. Yani bir şeyler alabiliyorsunuz. Mesela ben bir skin'i aldım. Şuradan zıpladım. Ha? Başka yolla bitirilir mi? Şuradan zıplasam, şuradan da zıplasam, şuradan da zıplasam, şuradan da zıplasam, şuradan şöyle, şuradan da şöyle, şuradan da şöyle. Yine ulaştım. 5 altın veriyor. Fakat altın bize yararlı mı? Evet. Altın gerekiyor. Eğer böyle dümdüz ilerlersek böyle çizgilerin oldu. Ay, yanlışlıkla düştüm. Bitti arkadaşlar süre şimdi. Bazı kişiler öldüremediği için Survivor mı bir mi kazanıyor bilmiyorum. Fakat dans ediyorlar. Arkadaşlar iki tane şey var. Bir tane bir, 7 tane Survivor oluyor. Bazen 7 tane 7 tane bir, bir tane de Survivor. Haritalarda biraz korkunç. Mesela şey yapmak için de mesela üzüntülüler ya. Şöyle müzik geldi, harita seçerken dans ediyor. Bakın. Bakın güzel bir müzik geldi. Seçeceğiz. Bunu seçti insanlar.
Tamam. Bear olma şansım da var. Survivor olmadı. Bakın arkadaşlar, en köşede yazıyor. Bir şansım %12'ymiş. Olabilme ihtimalim var. Çok mu var? Evet. Arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like için kanalıma abone olup like atıp dislike yememeyi, bildirim zilini açarsanız ve güzel yorum yazarsanız çok ama çok mutlu edersiniz beni. Ve ailemize de katılırsınız. Ailemize. Neyse, ben burada sıkıştım kaldım. Evet, parkurda sıkışıp kaldım. Bir sokak. Arkadaşlar, oyunda bir şey olmuş. O yüzden beni attı. Tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, tekrar girdim. Beni oyuna almadı. Yani yine bekleyeceğiz. Beni oyundan attı bir hata çıkarıp. Ben de bu hatayı hiç bilmiyorum arkadaşlar. İnternetten dolayı olabilir ya da ben o parkurda kaldım ya arkadaşlar, parkurun alt kısmında. Belki beni oyuna atmış olabilir. Diyordu ki şeyden dolayı siz oyuna giremediğinizden dolayı oyun sizi attı diyordu. Ben beklerim. İşte biraz daha bekleyelim. Şuradan geçmeye çalışacağım. Yandan. Bu ne yapıyorsun? Al. Ben yapmadım. Sen kendin aşağı düştün. Bir dakika, FPS yani bir herkesi öldürdü diyor. Bütün hayatta kalmaya çalışanları öldürdü. Evet arkadaşlar. Denedim ve oldu. Başardım. FPS modunda. Evet. Harita seçeceğiz şimdi. Benim seçimim okul ben hiç bilmiyorum. Ha! Ben burayı seçiyorum. Orayı ben biliyorum evet. Ama orası güzel değil ki. Orası güzel değil, ben sevmiyorum orayı. Şimdi arkadaşlar burada bekleyelim. Ne yapayım artık? Burada bir de gizli bir yer de varmış arkadaşlar, gidiyor. Sen hayatta kalansın, puzzle'ları tamamlayıp yakalanmamaya çalışacaksın diyor. FPS modunu aldığım için Arkadaşlar burada böyle yapayım. Çünkü belki bir yeri görmek için burada yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar o kadar korkunç değil fakat korkunç olabilir size göre. O yüzden ben içeri koyuyorum. Küçük çocuklar lütfen seyretmesin bunu. Benim yanımda diyor. Arkadaşlar öldüm. Görmedim ben. Senin yanında diyordu. Bir de burada koşma tuşu yok arkadaşlar. Kötü yanı o. Neyse. Bilmiyordum ben bir yerin arkamda olduğunu. O yüzden ilk ölen ben oldum. Tamam, aldım. Neyse arkadaşlar, shop'tan bir şeyler almaya devam edeceğim. Bu halde varmış mesela 4000. Gentleman varmış. Bucket Hat. Cowboy da varmış. Bir yer. Celebration. Bob. 8 bit. Oyuncu şeyi. Öldürme efekti diyor. Evet arkadaşlar, beni bununla öldürdü bir kez. Mesela ben öldüğümde kafalar geldi. Nasıl olsun benimki? Takoya mı? Yok. Benimki patlayarak olsun. Son kişi oluyor. Money back diyor. Bunu da aldım. Baldi de varmış mesela burada. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar, iki tane yaşayan kalmış. Neyse, benim arkadaşlarım burada gizli bir yer olduğunu söylüyor köşelerde. Camların altında. Nasıl geçildiğini ben de bilmiyorum. Camın altına giriyorlar. Bazen. Nasıl geçiyorlar ki? Böyle hep tıklayarak mı yapıyorlar bilmiyorum. Arkadaşlar ben bazı arkadaşlarımla da oynuyorum. Bu arada güzel yorum yazana Roblox'ta ismini soracağız ve bizle oyun oynama hakkını kazanacak arkadaşlar.
Hadi bakalım. Bir Real diye birisiymiş. Tek tek ve 10 dakika kalmış. Bir herkesi öldürdü diyor. Ya şimdi dans edecek. Benim de canım çekti. Burada kullanamaz mısın? Ben sizinle çekemiyorum alay alay. Neyse. Hocam ya. Hayır, orası olmaz ya. Burası olacak. Arkadaşlar, ben buradaki haritaları çok sevmiyorum. Bu obi diyor yani parkur. Diyor ki arkadaşlar bir tane hayatta kalan 7 tane de bir olacak diyor. Evet, ben birim diyor. Survivor'ları ve avcıları öldüreceksin. Falan filan diyor. Arkadaşlar benim normal bir değil. Ben skinimi değiştirdim. Normal birmiş. Fakat ben skinimi değiştirmiştim. Nasıl aldı Survivor? Anlamadım ben. Hani 2-3 tane bir... He arkadaşlar 2 tane bir olacak. 6 tane değil yaşayan olacak. Anladım. Ben bir oldum. Ama nadiren çıkan bir şey. Survivor'ları öldüreceğim. Aa, bir tane gördüm. Kaçma kaçma, gel buraya. Give me cheese, give me cheese, sana peynir vereceğim, dur. Tamam arkadaşlar, öldürdüm. Patlayarak ölecekti. Ben Efe kalmıştım. Neyse arkadaşlar, bir tanesini öldürdüm. Başkalarını bulmaya çalışacağım. Zıpla zıpla zıpla. Şu evde olabilirler. Ben gireceğim oraya. Aa dur. 3 4 kişi var burada. Bekleyin ya. Nereye kaçıyorsunuz? Kaçamazsınız bir yere. Kaçabilirler de. Şunu bir halledeyim. Değmem gerekiyor arkadaşlar. Öldürdüm bir tanesini. Tamam, kaçmayın. Dur dur dur. Dur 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 dur. Peynir mi? Al. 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 Hallettim seni de.
Puzzle'ları tam çözecekken ben arkadaşlar öldürdüm. Şuraya peynir koyarlarsa arkadaşlar bir tane puzzle'ı bitirmişler bile. Eğer 4 tane puzzle'ı bitirirlerse arkadaşlar birler tamamen ölüyor herhalde. 2 tane yaşayan kaldı.
Annemin telefonu çek.
Evet arkadaşlar, ben şu an ilerliyorum. Arkadaşlar şimdi ben arıyorum. Bakayım uzaktan falan. Görmedim hiçbir Survivor'ı. O örümcek bir görmüş müdür? Abi aşağıdalardır var ya. Bazen çatıda saklanıyorlar da çatının nerede olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi yukarıda olmalılar. Dur ben bir geçeyim. Şuradan da merdiven daha olması gerekiyor. Dur ya. Peynir var burada. Merdivene. Evet, çatı arkadaşlar. Kimse saklanmıyor. Evet, kimse saklanmıyor. O nasıl görmüyor? O da mı görmemiş? Aşağıda olabilirler. O yüzden bakacağım. Bir şey söyleyeceğim. Bir ayı değil mi? Ayılar peynir yemez ki. Dur şuraya yine bakacağım. Burada da peynir var. Bunlar puzzle'ları tam tamamlayamazsa onlar kaybediyor. Ya biz kaybediyorduk. Nasıl bulamıyoruz ya? Şansımıza bak. Büyük harita seçiyorlar, ondan sonra biz kaybediyoruz arkadaşlar. Şu ağaçları çıksam bak. De kapkaranlık. Fener alacaktım var ya, bunlar gitmişti.
Bakayım bakalım. Bulamadım arkadaşlar. Kim kalmış? Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Videoyu başka birilerine paylaşmayı, like atmayı, dislike ellememeyi, bildirim zilini açmayı, güzel yorum yazmayı ve abone olursanız çok ama çok sevinirim.